Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben de Berat.
Evet arkadaşlar, bütün arkadaşlar videomuza gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bismillah'la çıkalım arkadaşlar.
Yani.
Horselimizi bırakmaya gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, evet.
Bekle bakalım.
Hadi be, hadi gidelim. Ben mi geçseydim öne Berat?
Haydi.
Oğlum sen dur, sen durdun.
Sen öldürdün. Bak Umut. Vurma bak.
Ben bir şey yapmıyorum ki Berat, sen beni önüme kırıyorsun.
Ben senin önünde mi değilim oğlum? Ya.
Evet arkadaşlar, gel geldik geri.
Arkadaşlar oyunda anormal anormal şeyler oluyor ya. Umut halen daha Semih'in derdinde.
Hı.
Semih bastı gitti diye.
Ben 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 se ben ge geç seslim o sırada.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas. Şu garajı da satın mı alsak lan Edirne?
Yok oğlum ya, bir bizim garajımız var ya.
Bu arada nerede var bizim garajım Samsun'da?
E ben ben enik bir de Samsun'da.
Nerede şimdi Samsun'da? Nereden oraya
Kadar arkadaşlar benim iki tane daha tırım var.
Arkadaşlar göstereceğiz arkadaşlar size.
Mazda Mercedes var arkadaşlar. Ben ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bunu tahmin ediyorum. O oyunda otuz kişi oldu.
on bir kişi var ya.
Hayır, otuz kişi var ya.
Bir kişi var.
Nasıl bir kişi var?
otuz bir kişi oldu.
Ha, tamam tamam.
Ne oluyor oğlum orada?
Abo, oyun nokta doldu.
Oyun full taşıyor oyun.
Cumartesi ya. Şu anda oyun çok kötü dolu ha.
Bir anda bir girdiler. elli kişi birden girdiler oyuna. Arkadaşlar.
Berat oğlum sen neredesin ha?
Adana çöplüğüne giderken.
Ha geliyorum lan. Ee, orada arkadaşlar videomuza abone olmayı,
Like atmayı
bir de yorum atmayı.
unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bas diyoruz Berat, yavaş gel arkadan.
Çok yavaş geliyorum zaten. yetmiş sekizde araba mı gider ya? Arkadaşlar Umut'un ben iki tane tırını niye almıyorum? Size hemen söyleyeyim. Arkadaşlar Umut'un iki tane tırını canım istemiyor arkadaşlar. Yani ilk tırım daha güzeldi. Bu tırım daha güzel. Mercedes'im var.
Arkadaşlar Mas mı Mercedes mi arkadaşlar? Ben hiçbirini almıyor, beğenmiyor.
Güzel olduğu için.
İlla Scania alacakmış arkadaşlar. Ben de ta tamam dedim. Yani arkadaşlar ben almıyor arkadaşlar Mazda Mercedes beğenmiyor.
Beğenmiyorum. Yavaş gitsene.
Ama niye beğenmiyorsun?
Umut.
Yavaş git Umut.
O it pit şu an iki milyon para ara ediyor. Arkadaşlar. üç milyon. İyi para değil.
Abi bekle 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 bekle.
Değil mi Berat? Tamam bekliyorum, gelmiyorum, ilerideyim.
Oyunda yirmi yedi kişi oldu lan. Oğlum oyun.
Cumartesi evet onda. Cumartesi ya bugün. Okullar tatil. Hep ço ço çocuklar gibi oynuyor.
Evet oynuyorlar. Tamponun tozunu aldım he.
Sen mi aldın?
Evet.
İmkanı yok.
Ya oğlum çok hızlı gitme ya. Gidemiyorum.
O bunu da az söylüyor sanki değil mi be?
Oyun kasıyor.
Çok kişi var. yirmi beş kişi var.
Evet.
Baksana benim telefon, benim telefon falan kasıyor.
Şöyle bir sinyal verelim.
Hop.
Polis geçti mi? Sağa dön lan.
Döndük ya, görmedim mi?
Seninki otomatik mi kapanıyor lan?
Bazen.
Bazen de.
Evet, bazen otomatik kap. Yani bazen ben kapatıyorum.
Direkt dönünce kapanmıyor mu?
Bazen işte o da.
Benimki hiç olmuyor. Ben elimi açıyorum kapatıyorum. Ama yavaş gider misin? Ben daha çok yol anca geliyorum.
Tamam. Açtım şey.
İmdadım açtı. Allah aşkına sana ne diyeyim ben?
Hı hı. Oğlum ne yapayım? Tam, tam yolun ortasında.
Bu.
Evet bak. Yok ya vallahi billahi var ya arkadaşlar, Berat çok değişik bir insan.
Bir de tamponun tozunu sileyim.
Git oğlum ya, benim beni karım temiz. Bak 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 bak, ben şimdi bunun önüne kırmaz mıyım?
Bak.
Olmadı. Kıramadım.
Ama şeyden hasar verdim.
Çarptı sadece.
Adana'nın yakni, kebabından şey yakni. Gidelim gel gidelim. Adana.
Bastık gidiyoruz vallahi arkadaşlar. Dıppıs dıppıs gidiyor vallahi.
Tamponumun tozunu almaya çalışma. Daha yeni aldım çünkü.
Bak bak. Alıyorum bak bak bak. Alacağım birazdan, bekle.
Al da göreyim.
Bak sen ka aşınıyor ne? Bak ne yapıyor bak, nereden, nereden beri gidiyor bak. Ne yapıyorsun dayı ya?
Hayırdır lan? İn lan aşağı.
Gel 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 gel.
Ehliyet uzat lan. Ehliyet uzat lan.
Ya ben sana uğraşamam ya.
Ben alsam. Vurma ne olursun vurma. İ içine girerim. Bak al al al. Lan tırmamayacağım çık.
Geçemiyorum ki.
Geçme geçme. İstemiyor. Böyle.
Aa da sıkıştım burada, ben de sıkıştım burada. Oğlum sen yolun ortasında duruyorsun ya. Hadi.
Ben başına alsam da.
Neredesin oğlum? Geçme.
Tamam tamam abi ben geçtim. Ha, tamam. Oğlum sen ha ben yapmayayım.
Ya.
Sen çok kaşınıyorsun yani.
Oğlum ben sana vurmak için yolu ortaladım ama.
Bez benzinlikten nereye gidiyor ayağım ya.
Ya ben benzinlikten geçiyorum. Bak. Önünü kesmek için ta duvara vuruyorum. Tırımı feda ediyorum. Senin yaptığın laf mı bu? Senin yaptığın insanlık mı?
Evet.
Geliyor, gidiyor. Vuruyor, geçiyor. Yavaş gider misin?
Kim, ben mi?
Bayburt'a yaklaştın nasıl?
Ne Bayburt oğlum mı sen?
Bayburt'a yaklaştın oğlum. Ben tam neredeyim?
Harbiden ha biraz sen yoksun la.
Sen Bayburt'a yaklaştın oğlum.
Ha geldi lan. Bas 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 bas.
Ne oldu oğlum?
Kaç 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 kaç.
Oğlum ben seni göremiyorum ki.
Nasıl göremiyorum ben? Ben seni göremiyorum arkamdasın ha.
kırk dörtte gidiyorum oğlum. Onda bir şey olmaz.
Harbiden ben Bayburt ha gelmiş la. Bayburt mu ne?
Bayburt.
Gördün mü la beni?
Göremedim, bekle.
Nasıl göremedin ya?
Şimdi gördüm pardon.
Bana vurdun ya.
Şimdi gördüm.
Bak ne? Nereye gidiyor bak.
Yine girmeden göremiyorum.
Ulan rahatsız ya yemin ederim.
Gelme ben geçeceğim. Gelme ben geçeceğim.
Geçtin mi?
Tamponun tozunu alacağım şimdi.
Geçtin mi? Geçtim hani.
Gitti.
Sen de gittin. Geldin mi?
Gelmedi, geldi.
Tamam geldin. Tamam tamam. Bak sıkıntı sıkıntı tamam tamam.
Dam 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 dam.
Tamam tamam bir şey olmuş, bir şey olmuş tamam.
Bak. Şu egzozu yeni taktırdım. Nasıl? Dağın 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 da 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 da. Gören de sanki şey tofaş süreceğim ki.
Tamam. Abi ta. Hop nasıl git? Her araba ya yani.
Seni benzinlikten sallamayan var ya. Az beni izlesene.
İzin sen durun.
Az bana.
Sen ne sen her beyaz beyaz niye ne böyle geliyorsun?
Ya yapma. Öf, öf. Hayırdır? Kimsin oğlum sen?
Umut.
Tamponumun tozunu almaya çalışma. Daha yeni aldım çünkü.
Bağıracağız.
Baycı. Var mı yok mu? Ha Bayburt'tayız.
Ben bu da geldik harbiden.
Tı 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 tı. Kavşaktan dönünce Bayburt'tayız.
Allah Allah.
Allah Allah.
Helal olsun. Hada. Lastik patladı ben senin.
Yok.
Az dur. Oğlum da az ben şuraya dönünce. Singeli ver.
Ben vermedim valla.
Aferin sana ayada. Abi de vurduk. Tamam çok güzel.
Başlıyor ya.
Daha iyi çıkarken takılırsın.
Ya Rabbim ya. Sen nerede kaldın oğlum sen? Iy. Bakalım.
Gel gel de lan bana.
Ne yapıyorsun oğlum? Geri niye geliyorsun he? Şu arabayı ben geri al.
Yok oğlum ileri alınca gidiyor bile.
<laughs> Tamam. Kurtardım.
Pazara gidelim. Biz nereye gideceğiz lan tam az bakın. Pazara gideceğiz.
Ba ay, pazara mı gidiyoruz lan?
Oğlum pazar diye şehir ilk defa duyuyorum hayatımda.
Ben de arkadaşlar doyan var mı?
<laughs> Arkadaşlar ilk defa pazar diye şehir duyuyorum lan. Yemin olsun.
Arkadaşlar videomuz arkadaşlar hep izliyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, abone olun arkadaşlar. Abone olun, like atın arkadaşlar. Bir de yok yorum yapın.
Sağ sol gideriz, yan yan basarız. Dat hiç bir yere vurmadan gideriz.
Belli oluyor baba.
İkinci çıkıştan rampaya vuracaksın, yani sen buradan gideceksin, tamam mı?
Ha.
<laughs> Ben buradan gidiyorum.
Oğlum Allah aşkına ya.
<laughs> Nasıl kandırdım? Kötü falan.
Bekle lan abine.
Hayır.
Bekleyeceksin la.
Hayır.
Bekleyeceksin.
Hayır.
Bekleyeceksin.
Hayır.
Oğlum bak sen. Solarım seni.
Oradan sen vurmadan geçemezsin. Sen benim gibi usta şoför değilsin. Vurdu mu?
Doğru. Burada
Ben vurmadan geçtim.
kim bir bize gol atacak? Haydi baba ya.
Bir tane adam geliyor.
Gördüm gördüm. Ne bakayım baba, hayırdır ya, sıkıntı mı var?
Kaynamaya geliyor adam.
Lan!
Şu adam kim? Bir tane adam bana vurmaya çalıştı ha. Dikkatli olun.
Bak bak yolumu kesti bak hop.
Benim şurada. Umut dur, benim lastik gitti.
Ya.
Patladı.
Bal. <laughs> Niye şey yapıyorsun?
Petrol taktı. Girme, sağ sol yapma lütfen. Beyefendi. Beyefendi trafiği birazcık çeker misiniz?
<laughs> Kalk. Tamam. Tozunu tozunu alıyorum bak.
Eline bez al da sil bari. Kilitli.
<laughs> Bekliyorum, hadi gel.
P G şehir kim lan? P G şehir diye insan ismi mi var lan?
Demek ki varmış belki.
İnsan ismi olur mu lan P G şehir?
Niye olmasın?
Aşağı insen az.
Ee, gel bakayım.
Geliyorum.
Neyse arkadaşlar biraz sonra ben
Az bir dakika dur, ben yana geliyorum direkt.
bir kere uçurayım lan seni.
Yapma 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 yapma. Bir dakika dur yapma.
Aha bak dur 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 tura bineceğim dur.
Az dur ya. Neyse arkadaşlar be, be, ben atılmayacak. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar.
Abone olmayı,
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.
like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye bye.